Trendyolmilla alışverişime bakıyoruz. Sarılarla başladık. Şöyle bir atlet aldım. Alttan çıt çıtlı. Göğüs altına kadar astarı var. Bence çok güzel duruyor. Yazın bu tarz atletler çok kurtarıcı oluyor. Ben bayağı beğendim. Aldıklarımla şöyle bir kombin yaptım. Böyle bile hoşuma gitti. Önce bluzu göstermek istiyorum. Çok beğendim. İncecik, şuraya kadar astarı var. Ben bu tarz tokalı bluzları çok beğeniyorum. Çok kurtarıcı oluyor. Bunun rengi de çok güzel. Altındaki pantolon zaten rengine ve modeline bayılarak almıştım. Duruşunu çok beğendim. Kalıbı biraz dar. Bir beden büyük alabilirsiniz ama birazcık esneme payı da var. Ben şu an kendi bedenimi aldım ve bence iyi. Bir de şöyle bir kemer detayı, kahve bir bluz aldım. O kadar çok beğendim ki hem modeli hem kumaşı çok güzel. Gerçekten bayıldım. Buna başka bir yorum yapamayacağım. Sarı ve kahvenin uyumu da çok güzel oldu. Direkt böyle kombin olarak alabilirsiniz. Dümdüz siyah bir elbise aldım. Kumaşı o kadar rahat ki hiç belli etmiyor. Yaka kısmını da çok beğendim. Tam kurtarıcı bir elbise. Sırtı da bu şekilde.